Selam arkadaşlar, bu videoda sizlere şu an ekranda görmüş olduğunuz banner'ı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere Discord sunucumdan bahsetmek istiyorum. Discord sunucumda tasarım paylaşabileceğiniz, aynı zamanda tasarım materyali alabileceğiniz, edit paylaşabileceğiniz ve aynı zamanda edit materyalleri alabileceğiniz kısımlar var. Canınız sıkıldığında oynayabileceğiniz oyunlar vesaire birçok etkinlik var. Ve tasarım paylaş kanalında tasarım paylaştığınızda ben çok beğendiğim kişilere tasarımcı rolü veriyorum. Mesela güzel bir thumbnail yapmış aslında ama ben bir tek thumbnail'a vermiyorum. Birkaç tane tasarım atmanız gerekiyor ve bunların çok iyi olması gerekiyor. Ama tasarımcı rolünü başka yollarda da alabiliyorsunuz. Mesela sunucumuzda 10, 20, 30 ve 40 levellere tasarımcı rolü veriliyor. Bu rollere nereden bakacağız derseniz de burada önemli kategorisinde rol bilgi kısmı var. Burada görmüş olduğunuz gibi 10 seviye olanlara biz çırak tasarımcı veriyormuşuz. 20 seviye olanlara kalfa tasarımcı veriyormuşuz. 30 seviye olanlara eğitmen tasarımcı, 40 seviye olanlara da ben özel bir rol veriyorum. 40 seviyenin üstüne çıkarsanız rolleri tabii ki de güncelleriz. Onun dışında özel bir tasarımcı rolümüz var. Az önce dediğim gibi beğendiğim kişilere bunu veriyorum. Gelmenizi kesinlikle istiyorum. Sunucumun linkleri açıklama kısmında mevcut. Oradan gelebilirsiniz. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar PS Touch'a geçtik. Şimdi buradan öncelikle artıya basıyorum ve Blank Document diyorum. 2560'a 1440'lık yeni bir sayfa açıyorum. Sayfamı açtıktan sonra buradan geliyorum, galerime giriyorum. Galerimden ben sizlere bu banner template'i falan vesaire bütün materyalleri açıklama kısmında vereceğim. Oradan gidip ücretsiz bir şekilde reklamı geçerek bunları indirebilirsiniz. Reklamı nasıl geçeceğinizi zaten video içinde gösteriyorum. Bunu ekledikten sonra artıya bir daha basıyorsunuz. Photo Layer, Photo Library diyerek yine galerinize geliyorsunuz. Buradan çıkıyorum. Ve benim bu şekilde bir efektim var. Bunu alıyorum, küçültüyorum ve bu köşeye koyuyorum. Bu köşeye koyduktan sonra bunu banner template'in altına alıyorum. Bütün efektlerimizi, bütün her şeyi banner template'in altına koyacağız. Daha sonra bunun blend modunu linear dodge yapıyorum. Ve artıya basıyorum, duplicate layer diyorum. Ek araçlar menüsüne geliyorum, transform diyorum, flip Y, flip X'e basıyorum ve tam tersi köşeye bundan bir tane daha koyuyorum. Buraya geliyorum ve merge down diyorum. İkisini birleştiriyorum. Bu şekilde ikisini şu an birleştirmiş olduk. Daha sonra alt katmana geliyorum. Ek araçlar menüsünden Fill Stroke'a basıyorum. Buradan rengi siyah yapıyorum. Arka planı siyah yapmış oldum. Daha sonra bu efekte tıklıyorum. Artıya basıyorum ve galerime tekrardan giriyorum. Galerime tekrardan girdim. Buradan ışıklara geliyorum. Işıklardan benim bu şekilde bir ışık efektim var. Bunu alıyorum ve büyütüyorum.
Bu şekilde üst tarafa koyuyorum. Ortalamaya dikkat edin. Hatta biraz daha büyütebiliriz bu şekilde. Evet, şu an gayet güzel duruyor. Tik işaretine basıyorum. Geliyorum buradan blend modunu linear dodge yapıyorum. Opaklığını da %50 civarında yapıyorum. Tekrardan artıya basıyorum. Galerime giriyorum. Galerimden benim bu şekilde değişik bir ışık efektim var. Bunu alıyorum ve bu şekilde bir sağa koyuyorum. Birazcık da büyütüyorum. Bu şekilde koyuyorum. Daha sonra blend modunu linear dodge yapıyorum. Bu arada bu efektlerin hepsini bu şekilde black white yapmanız gerekiyor. Yoksa bunların rengini değiştiremeyiz. Black white yapıyorsunuz. Daha sonra bu efekti geliyorum. Duplicate layer diyorum. Ek araçlar menüsünden transform diyorum. Ve buradan flip X'e basıyorum. Bu tarafa da aynısından koyuyorum. Böyle iki taraftan gelen böyle yılan gibi ışıklarımız olmuş oldu. Bu ikisini geliyorum buradan merge down diyerek birleştiriyorum ve buradan geliyorum opaklığını birazcık kısıyorum. %40, 50 vesaire iyidir. Daha sonra artıya basıyorum, empty layer diyorum. Ek araçlar menüsüne geliyorum ve fill stroke'a basıyorum. Buraya bastıktan sonra rengimi mavi tonlarında seçiyorum. Daha sonra tik işaretine basıyorum. Bunun da blend modunu overlay yapıyorum. Bu şekilde arka planı mavi yapmış olduk. Daha sonra tekrardan artıya basıyorum ama şu efektin üstünde olmasına dikkat edin. Galerime tekrardan giriyorum. Buradan çıkıyorum ve smoke giriyorum. Burada benim güzel bir smoke duman efektim var. Bunu büyütüyorum. Tam banner boyutunda büyütseniz yeter, fazlasına ya da azına gerek yok. Tik işaretine basıyorum. Blend modunda overlay yapıyorum. Daha sonra artıya basıyorum. Duplicate layer diyorum. Ve bu şekilde güzel bir efekt vermiş oluyorum. Bu sislerin altında herhangi bir yere tıklıyorsunuz ve yeniden galerinize giriyorsunuz. Buradan geriye çıkıyorum. Logo efektlerine giriyorum ve bu şekilde benim partikül gibi bir efektim var. Bundan bir tane buraya koyuyorum bu şekilde. Tik işaretine basıyorum. Empty layer. Daha sonra blend modunu linear dodge yapıyorum. Rengini de black white yapıyorum. Zaten direkt mavi oluyor. Daha sonra artıya basıyorum. Duplicate layer diyorum. Ve buradan transform'dan bunu flip X, flip Y yapıyorum. Tam tersini çeviriyorum. Flip Y yapmasanız da oluyormuş. Evet. Bu şekilde buraya koyuyorum. Tik işaretine basıyorum. Daha sonra buradan geliyorum. Merge down diyorum. İkisini birleştiriyorum. Daha sonra bunun opaklığını böyle kısıyorsunuz. %30-40 arası iyi. Yeniden galerimize geliyoruz. Galerimize geldikten sonra partiküllere giriyorum ve benim bu şekilde bir partikülüm var. Bunların hepsinin linki açıklama kısmında olacak. Yeniden hatırlatayım. Reklamı geçerek zaten reklamı da geçmesi basit, indirebilirsiniz. Bunu koyduktan sonra blend modunu linear dodge yapıyorsunuz. Rengini de black white yapıyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz, opaklığını biraz kısıyorsunuz ama bunu alta alıyorsunuz. Bu şekilde gayet güzel bir görünüm oluşturuyor. Şu şekilde göstereyim, gayet güzel bir şey. Artıya basıyorum. Daha sonra artıya basamıyorum çünkü PS Touch'ta bir limit var. Katman limiti var. Artıya bastığımda bana böyle bir hata verecek. O yüzden ben ne yapıyorum? Geliyorum burada gereksiz şeyleri birleştiriyorum. Aslında gereksiz değil de şu an bir daha işlem yapmayacağımız şeyleri birleştiriyorum. Ben az önce eklediğim bütün efektleri birleştiriyorum. Ama smoke'ları birleştirmeyin. Çünkü smoke'ları birleştirdiğinizde bunların etkisi kayboluyor. O yüzden onları birleştirmiyorsunuz. Buradan tekrardan galerime giriyorum. Partikülden bu şekilde bir partikülüm var. Bunu alıyorum, küçültüyorum ve buraya koyuyorum. Tik işaretine basıyorum. Bunu da black white yapıyorum. Blend modunda linear dodge yapıyorum. Daha sonra silgi aracını alıyorum. Buradan silgi aracını aldım. Şeyleri siz de yapabilirsiniz. Boyutu 200'müş. İşte opaklığı falan hepsini buradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra şu kenarlarını siliyorum. Çünkü kenarları sert gözüküyor. Daha sonra artıya basıyorum. Bir daha artıya basıyorum. Duplicate layer diyorum. Ve buradan ek araçlar menüsünden transform diyorum. Flip X, flip Y yapıyorum. Tam tersi tarafa bundan koyuyorum. Tik işaretine basıyorum. Daha sonra bu ikisini birleştiriyorum merge down diyerek. Bu ikisini birleştirdikten sonra diğer katmanına birleştiriyorum. Yani bütün efektler şurada aslında. Sadece altta siyah bir katman var. Daha sonra bu mavi katmanın üstüne tıklıyorum. Artıya tıklıyorum ve galerime giriyorum. Buradan geriye çıkıyorum. Texture kısmına giriyorum ve burada benim bu şekilde parazit gibi bir texture'um var. Bunu alıyorum, buraya koyuyorum. Büyütüyorum da bayağı bir. Yani bayağı bir dediğim bu banner boyutunun boyutuna göre büyütüyorum. Buraya uyarlıyorum. İşaretine basıyorum ve buradan blend modunu overlay olarak ayarlıyorum. Ama şu an bu çok karanlık oldu. O yüzden bunun opaklığını birazcık kısıyorum. Bu şekilde gayet güzel. Şimdi bu smoke'ların altına geliyorum. Artıya basıyorum ve galerime tekrardan giriyorum. Buradan geriye çıkıyorum. Buradan Pixellab klasörünü buluyorum. Bu fontların linki açıklama kısmında var. Oradan gidip indirebilirsiniz. Tik işaretine basıyorum ve bu şekilde yazımı koymuş oldum. Yazımı koyduktan sonra tik işaretine bir daha basıyorum. Buradan geliyorum, buraya tıklıyorum ve Select Pixels diyorum. Ek araçlar menüsünden Gradient ekliyorum. Gradient'ın rengi çok önemli değil. Sadece alt taraf koyu olacak, üst tarafta açık olacak. Çünkü birazdan zaten bunun rengini değiştireceğiz. Tik işaretine basıyorum. Geliyorum buradan Black White yapıyorum ve görmüş olduğunuz gibi rengi zaten değişmiş oldu. Bu seçimi artık kaldırabilirim. Buradan seçimi direkt kaldırıyorum. Artıya basıyorum. Empty Layer diyorum. Yeni bir katman oluşturuyorum ve burayı seçiyorum. Yazımın etrafını seçiyorum. Ek araçlar menüsünden Fill Stroke ekliyorum. Fill Stroke'un rengi pek fark etmiyor. Yani fill'in rengi pek fark etmiyor. Koyuyorsunuz. Buradan yazıya tekrardan geliyoruz. Yazımı Select Pixels diyerek seçiyorum. Üst katmana geliyorum. Kutluyorum. Yazımın seçmiş olduğum yerleri böyle kesmiş oluyorum. Daha sonra Fix kısmına geliyorum. Glow ekliyorum. Glow'un rengi de fark etmiyor. Sadece ayarları benim gibi yapabilirsiniz. Ama yazınızın boyutu benimkiyle aynıysa siz bunu küçük yaparsanız glow fazla gelebilir. Siz yazınızı büyük yaparsanız glow az gelebilir. O yüzden sadece bana bakmayın. Kendi yazınızda da nasıl durduğuna bakın.
Daha sonra tik işaretine basıyorum. Yeniden yazımın olduğu katmana geliyorum. Select Pixels diyorum ve üst katmana gelip Extract diyorum ve bu yazımın etrafındaki gereksiz yerleri kaldırmış oluyorum. Daha sonra üst katman seçiliyken Black White yapıyorum ve buradan geliyorum, Blend modunu Linear Dodge yapıyorum. Daha sonra bu alttaki katmanı artıya basarak Duplicate Layer diyorum, çoğaltıyorum. Fix'e basıyorum. Bevel veriyorum. Bevel'in boyutunu benimle aynı yapabilirsiniz. Çok bir şey değişmeyecektir. Şu şekilde 1.2 2 arası iyidir. Ama siz bunun boyutunu kendinize göre değiştirebilirsiniz. Daha sonra fix'e gelip bir daha bevel veriyorum. Aynı seviyede bir daha veriyorum. Tik işaretine basıyorum. Alttaki katmana geliyorum. Bu alttaki katmana da fix kısmından drop shadow veriyorum. Bu gölgenin de boyutu yine sizin yazınıza kalmış bir şey. Bunu da kendinize göre ayarlayacaksınız. Bir kere verdikten sonra bir kere daha veriyorsunuz. Biraz daha koyu olması için. Bu şekilde verdikten sonra bu üçünü birleştiriyorsunuz buradan merge down diyerek. Üçünü birleştirdikten sonra bunu transform diyerek küçültüyorsunuz. İsterseniz bu şekilde yaptığım gibi bırakabilirsiniz banner'ı. Yani tek nickli yapabilirsiniz. Ya da benim sizlere vereceğim ikinci fontu ekleyerek design gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Ben ekleyeceğim. O yüzden galerime giriyorum ve design yazımı alıyorum. Buraya koyuyorum. Bu arada fontları hatırlamıyorum da açıklama kısmında olacak. Onu tekrardan söyleyeyim. Şimdi bunu bu şekilde buraya koyuyorum ve birazcık büküyorum. Bu fontu bükerek kullanmanızı tercih ederim. Çünkü ben eskiden Tasarım Hocam yazılı bir şey kullanıyordum. Brookline ve Mockingbird fontlarını kullanıyordum. Yani bu font Mockingbird, onu biliyorum. Arkadaki fontu da bulurum. Ben sizlere veririm. Bu fontu yamultarak kullanırsanız daha iyi oluyor. Snap'i kapatıyorum bu arada daha iyi ayarlama yapabilmek için. Bu şekilde koydum. Tik işaretine bastım. Daha sonra bu yazımı bu mavi filtrenin bir üstüne çıkartıyorum. Select Pixels diyorum ve ek araçlar menüsünden buna bir gradient ekliyorum. Ama gradient'ın rengi zaten hazır ayarlarda olan böyle siyahtan beyaza doğru giden bir renk olacak. Daha sonra bunu dediğim gibi mavi katmanın üstüne çıkarmazsanız bu şekilde kalır. Buraya çıkartıyorsunuz. Daha sonra seçimi kaldırıyorum. Geliyorum buradan artıya basıyorum. Empty layer diyorum. Herhangi bir yeri seçiyorum yazımın etrafındaki. Geliyorum fill stroke ekliyorum. Fill stroke'un rengi pek önemli değil. Daha sonra yazıma geliyorum. Yazımı seçiyorum ve üstteki katmana geliyorum. Üstteki katmandan cut diyorum ve yazımın olduğu kısmı kesmiş oluyorum. Fix kısmına geliyorum. Glow ekliyorum. Glow'un rengi beyaz olacak bu sefer. Az önce anlatmaya çalıştığım şey buydu. Yazınız küçük olursa benim verdiğim değerler çok büyük olabilir vesaire. O yüzden bunu kendi yazınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Bunu kısıyorum ben. Bu şekilde iyi mesela benim yazıma. Tik işaretine basıyorum. Daha sonra alttaki katmana geliyorum. Select Pixels diyorum.
Ve üstteki katmana gelip extract diyorum. Burayı silmiş oluyorum. Daha sonra üstteki katmanın blend modunu linear dodge yapıyorum. Alttaki katmana artıya basıp duplicate layer yapmam gerekiyor normalde. Ama ben bunu şu an yapamıyorum çünkü çok fazla efekt olduğundan buralar şu an hani doldu, katman sınırı var PS Touch'un. O yüzden buradan geliyorum, bu ikisini de birleştiriyorum siyah katmanla ve üste geliyorum, artıya basıyorum. Duplicate layer diyorum. Üsttekine bevel veriyorsunuz. Az önceki sayıyla aynı sayıda olabilir. Fark etmiyor bevel. Kere verdikten sonra alttaki oluşturduğumuz kopyaya geliyorsunuz. Alttaki oluşturduğumuz kopyaya geldikten sonra fix kısmına geliyorsunuz ve drop shadow veriyorsunuz. Bunun da gölgesini kendi yazınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Hangi seviyede ayarladıysanız bunu iki kere veriyorsunuz ve aslında banner'ımız bitmiş gibi sayılabilir. Done diyorsunuz, buradan save diyorsunuz, buradan Lightroom'a geçiyoruz. Bu arada kaydetmeyi bilmeyen arkadaşlarımız için kaydetmeyi de göstereyim. Burada bu şekilde bir buton var. Buna tıklıyorsunuz, Save to Gallery diyorsunuz. Kaydedeceğiniz tasarımı seçiyorsunuz. Daha sonra bunu PNG olarak kaydediyorsunuz. OK'ye tıklıyorsunuz. Bu zaten otomatik olarak kaydediyor. Arkadaşlar, Lightroom'a geldik. Buradan artıya basıyorum ve galerime giriyor. Galerimden en son kaydettiğim bir banner'ım var zaten. Bu banner'ı buradan seçiyorum. Ekleye basıyorum ve bu tüm fotoğraflar kısmına bu banner'ımızı ekliyor. Tüm fotoğraflar kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bizi daha önceden yaptığımız tasarım varsa vesaire oraya atıyor. Görmüş olduğunuz gibi banner'ımız geldi. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bizi bu şekilde bir menüye atıyor. Burada şimdi Lightroom'unuzun sürümüne göre bu yapacağım şey değişir. Bazı sürümlerde hızlı ayar, mesela benim sürümümde de profiller olarak geçiyor. Ama her sürümünde var bu efekt. O yüzden bu efekti yapabileceksiniz. Buraya tıklıyorum ve en sona geliyorum. En sondan 7. efekte tıklıyorsunuz. Yani bende sanatsal 7 ama bu adı değişebilir dediğim gibi. Bunun boyutunu vesaire değiştirebilirsiniz buradan. Mesela daha koyu bir şey yapabilirsiniz ya da biraz daha kısabilirsiniz gibi. Ama en iyisi %100 bence. Ben %100'de bırakıyorum. Tik işaretine de basıyorum. Lightroom'da kaydetmeyi bilmeyenler için de buradan paylaş işaretine basıyorum. Aygıta kaydet diyorum. Buradan telefona kaydedebilirsiniz ya da yine aynı şekilde paylaş işaretine tıklayıp buradan başka yerlerde de paylaşabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım banner'ı da beğenmişsinizdir. Güzel bir banner olduğunu düşünüyorum. Bu tarz banner eğitimlerinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.